Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşımın doğum gününe gidiyorum. Ecem'in doğum gününe gidiyorum ve şimdi hazırlanacağım. Saat normalde 6'da orada olmam lazım. Saat 7'yi 50 geçiyor şu an. 49.
Ne giyeceksin onları da göster.
Evet, ne giyeceğimi de göstereyim. Tam emin değilim ama bu bordo İspanyol paça tight artı bu omuz açık kazandım.
Hmm. Bence çok güzel ikisi.
İnşallah güzel olur.
Aynen sen giyin. Giyinmişken burada da bir PR paketi geldi.
Üstüme de
Onu da gösterelim mi?
olur.
Instagram'dan.
Bunu ben özellikle şu gloss'un bir tanesini açtım, çok beğendim.
Evet.
Bir tane mavi maskara var. Mavi maskara.
Mavi maskara.
Ben böyle bayılırım böyle değişik renkli şeylere. O yüzden mavi maskara çok hoşuma gitti.
Evet, mavi maskara var. Bir de onun kahverengisi var şöyle. Açmaya gerek yok onu bence. Burada
Ben bordo maskara çok isterdim.
bir sürü şey var. Kalem. Göz kalemi, dudak kalemi hepsi içerisinde. Ona çok sevindim.
Evet ve renkleri farklı farklı, çok güzel. Ve burada en sevdiğim şeyi göstereceğim ben şimdi. Bu renkli gloss'u.
Glosslar var.
İkisi de farklı renk mi acaba?
Evet, ikisi de farklı renk. Şu daha koyuydu. Senin açtığın baya bir açık renk.
Yırttım az bir şey.
Aa, yırtmasaydın iyiydi. Değiştin. Evet, bir tanesi böyle.
Şuna bakın.
Bakın rengi çok güzel. Parlak böyle.
Ve sabitleyici sprey var bu arada bir tane. Bu çok gerekli bir şey bence.
Bana da gerekliydi. Bu aralar almayı düşünüyordum.
Evet.
Vallahi çok iyi oldu. Şurada bir tane ne var? Krem galiba.
Bu şey baz var.
Baz. Aa evet, o da lazım. Lazımdı. Bu ne?
Fırçalar var.
Highlighter'mış bu da.
Highlighter bu kadar kocaman.
Evet. Aynen.
Evet ama vücut için de kullanılıyor. Spreymiş acaba?
Bilmiyorum ki.
Sprey sanırım. Aa değil. Nasıl bir şey?
Oo. Sprey. Sık bakalım parlak mı? Sıkabilirse.
Sanırım çevirmem gerekiyor. Yeni olduğu için. Evet.
Şöyle bulaştır bakalım. Vay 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 vay. Çok güzelmiş gerçekten.
Aşırı parlıyor.
Neyse onu yılbaşına kadar tüketmeyelim. Yılbaşında parıl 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 parlarız.
Yok ya, kocaman zaten.
Buradaki ne? Bu ne? Az İngilizcem var, oku.
Far paleti.
Oo, far paletleri severiz. Burada da fırçalar var arkadaşlar.
Koyu renklerdir inşallah. Çünkü koyu...
Bakayım. İnşallah kremsidir. Bakayım.
Bence kahverengi parıltılı bir şey.
Hadi bakayım.
Bak kahverengi ve parıltılı bir şey olduğunu düşünüyorum ben. Evet.
Oo, sür bakayım şöyle parmağınla. Parıltılıyı sürseydin.
Şöyle parıltılıyım.
Vay, çok güzelmiş. Neyse, çok güzel bir paket geldi. Gerçekten paket olarak bayağı güzel bir paket geldi. Verimli bir paket geldi.
Aa dur, aynı şeysini açayım. ASMR.
Evet. Öykü'ye de biraz önce bir paket geldi. En çok sevdiği şey geldi.
Ne?
Öykü. Öykü. Ay, benim neyimi yiyor? Yeni gelen şey yiyor Leo. Şşt Leo. Ay.
Hiç karış. Anne, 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 anne.
Yüz masaj şeyini yiyor.
Bakın. Huzur.
Huzur diyor ya. Allah'ım ya Rabbim.
Ben hazırlanayım mı artık ya?
Hadi sen hazırlan, sen giyin.
Ama eteği böyle ben giyineyim artık ama.
Hadi. Sen giyin hadi. Sen giyin.
Ben giyineyim.
Ben de bunları kapatayım. Öykü'nün de çok istediği şey gelince açarım. Leo da gelen hediyeleri yedi. Yedi. Evet arkadaşlar, saatler geçti şu dakikalar arasında. Masal Hanım hala hazırlanamadı. Saçlarını yapıyor. Doğum gününe gecikti. <laughs> İnşallah bir dahaki yaşına çocuğun gider. Öykü. Hadi sen sana gelen hediyeyi de getir. Hadi Leo'yu da al, Leo'yu da al, beni ısırmasın.
Burada bana gelen hediye. Yeni geldi bana.
Leo'yu da al. Evet, yeni geldi.
Kilo bırak.
Leo bugün çok dinamik. Masal Hanım burada arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim, ben şimdi saçımı böyle yapıyorum yani.
Evet.
Bakın bu böyle yarım saat 15 dakika sonra falan kabaracak.
Ha.
Öykünün şu anki saçı gibi olacak.
Aa. Bakayım. Evet, Öykü'ye en sevdiği şey geldi. Hediye olarak geldi bu arada.
Ben sana bundan istemiyordum ama.
Evet, biz aslında pipetsiz olanını istiyordu.
Şöyle açabilenler istiyorum.
Açılı kapanı ama bu geldi. Olsun, hediye hediyedir. Burada da kızımız saçlarını yapıyor. Çünkü
Kızımız.
Bana da hiç yakışmıyor kıvırcık saç.
niye yakışmıyormuş? Çok yakışıyor.
O söyle benim doğal saçlarım.
<laughs> Bence çok güzel oluyor. Yakışıyor.
Şu an hemen çıkmam için sallıyorsun falan.
Anne saçım çok kısalmış.
Vallahi sallanmıyor.
Arkadaşlar ben saçımı kestirdim bu arada.
Evet gel, bayağı kesilmiş. Şimdi saçların iyice kıvırcık olunca biraz daha toparlanacak, biliyorsun değil mi?
Evet yani küt olacağım.
O kadar da değil kız.
Anne ben buna aksesuarlar alacağım.
Yine bir saç krizi arkadaşlar. Yine bir saç krizi.
Aa, bu arada benim
Topla. Topuz gibi. Çok güzel yapıyorsun ya buradan. Buradan topluyor ya sen.
Ev topuzu mu yapayım? Anne ev topuzu mu yapayım giderken?
arkadaşlar bir de bunu aldım.
O ne? Evet. Evimizin en büyük eksiklerinden biri şuraya basıp kremin çıkmasıydı.
Bir kez.
Onu da tamamladık. <laughs> Bir keresinde boş ver. Öykü sen de onu.
<laughs>
Sen ne yapıyorsun kız? Eşarp bağlar gibi.
Anne, anne. Al.
Şöyle alıyoruz.
Anne, hepsini al.
Şöyle şöyle sürüyoruz.
Ay.
Böyle yumuşacık sıkıyoruz. Haydi bakalım hazırlan George. Versene borç. Oymaz Michael, bende de yok. Hey George. Gitti. Şimdi kızımız gitti. Nereye gitti? Saçlarını kesin, düzleştirmeye gitti.
Arkadaşlar ben buramı kestireceğim. Ayşe.
Kestireceğim de kulağını kestireceğim.
Yani.
Arkadaşlar ben de dudak renklendirme yaptım bakın. Dudaklarım böyle uyandığımda, uyurken, denize girdiğimde, havuza girdiğimde hep böyle duracak.
Ben mavi maskara sürdüm.
Çok güzel.
Arkadaşlar ben mavi maskara sürdüm bakın.
Evet, bu şu an biz Masal'ın kanalını ele geçirmiş bulunmaktayız. Bitti mi?
Aa, anneanne.
Bir işlemden mi yapacaksın saça?
Yağ süreceğim.
Yavrusu.
Ne yapıyorsunuz gençler?
Uyanıyoruz.
He?
Bit yavrusu ne demek onu öğretiyorum.
Bit yavrusu mu?
He.
O ne be?
Bitin yavrusu ne denir?
Bitçik.
Yok.
Ne?
Yavşak.
<laughs> Evet, çok güzel şeyler öğretiyormuşsun. <laughs> Teşekkürler.
Bak kızım daha çok şey öğreteceğim ben sana.
Allah'ım yarabbim. Kızımız hazırlandı. Saçları tamam şimdi. Birazcık işi kaldı. İnşallah babası sonra bunu yola doğru götürecek.
Babam mı istiyor?
Evet, baban götür, ben mi götüreyim?
Ay, Leo'ya kıvırcık bakımı yapalım.
Kıstırma ya. Ben mi götüreceğim?
Evet, sen götüreceksin.
Ya ehliyet alsın artık ya.
Az kaldı az.
Az mı kaldı? Evet.
4 senecik kaldı.
4 sene var. 4 sene inşallah. Sağlıkla, sıhhatle. Hadi bakalım, saçların güzel oldu. Bence direkt geç artık. Şu yüz.
Ben dağınıklığa gelemiyorum. Sen burayı topla, ben öyle.
Şimdi öz bakımları da yapılıyor. Rimel sürüyor hanımefendi. Asla böyle çıkamaz rimelsiz falan. Bakın nasıl itinayla sürüyor. Başka ne işlemlerin kaldı? Bu arada o çok kötüymüş biliyor musun? Sephora'nınki.
Yani birazcık şey.
Yani o kadar çok akıyor ki.
Bir de şey yani suya tuttuğun gibi akıyor. Mesela diğer rimeller, mesela şunlar falan. Böyle suya çıkıyorsun, sadece nokta nokta şurada rimel oluyor. Ama bu direkt böyle akıyor yani.
Evet, bu çok akıyor. Bunu hiç beğenemedim ben.
Bu da birazcık highlighter etkisi versin diye bunu da süreceğim biraz.
Aa, ben o allığı hiç sürmedim ha.
Bir gün onu süreyim ben. Kalıyor mu ki acaba? Bütün gün.
Kalır ya hayatım herhalde. Yarısı hava zaten ama.
Evet, gerçekten bunun da yarısı hava arkadaşlar. Yani alacaksınız, boş almayın.
Ama mini.
Mini.
Büyü, ama büyü de öyledir yani. Büyüğünde de bir şey kalmaz.
Büyüğün de yarısı havadır. Yarısı kapak, yarısı hava, <laughs> kalan çok küçük bir kısımda işte allık var yani. Evet, dudak şeyimizi de sürdük. İnşallah hediyeyi unutmazsın bu arada, değil mi?
Yok.
Evet, hediyemiz de burada. Çok güzel bir hediye aldık. Masal hediyeyi gösterir size. Oradan bir iki kare çeker hediyeyi. Şöyle güzel bir hediye aldık. Seveceği, beğeneceği bir hediye. Hazırlık aşamalarımız böyle bir devam ediyor. Birazdan inşallah yola çıkacak arkadaşlar.
Bitecek, bitecek, bitecek.
Hadi bitecek mi? 6.30'a yetişecek misin? Arkadaşı bekliyor bu arada. 6.30'a yetiş dedi.
Ya ev 2 dakika zaten buradan.
Evet, ev okullarının orada yani çok yakın.
Bence okey.
Evet, bitirmiş parfümü de sık. Hangi parfüm bugün hissediyorsun? Hangisini sıktın?
Ay neydi lan ben?
Lancome.
<laughs> Evet lan.
<laughs> Lan neydi lan Lancome?
<laughs>
Evet, hediyeni de al, formanı da al, forman.
Ay Nisa aramış.
Evet, ay Nisa da gitti. Herkes seni arıyor. Bir tek sen gitmedin muhtemelen. Ara, ara, ara.
Alalım mı seni diyor Nisa. Geçerken onlar burada geçiyor ya.
Buradan mı geçiyor? Arasın, haber ver o zaman. Al. Şey zor olacaksa babam bırakır diyor. Yani.
Ya bilmiyorum, telefon buradaydı aslında, yanındaydım, çalmadı yani. Çıkacağım 5 dakikaya. Olur. Tamam. Tamam, ben sana attım orada ne giydiğimi. Bay bay.
Ne oldu?
Leyla diyor.
Seni alacaklar mı? Neredelermiş? Alacaklar mı?
Bilmiyorum. Alacaklar alacaklar.
Nerede olduğunu soraydın. Ayakkabılarını hazırda beklet. İçeriden bir ses geldi. Allah'ım ya, şunlara bakın hiç.
Sürpriz! <laughs>
Allah seni. Bize bunu da alet etmişiz. Bu nasıl durdu be içeride?
Bak hazır mıyız? 3, 2, 1.
He?
Leo! Leo, Leo, Leo. Ha, gelmiyor.
Diyor ki, ay şunun bakışa bakın ya arkadaşlar. Ne var be?
Gelmiyor şu an, ben varım diye gelmiyor olabilir.
Ha, sen varsın diye. Yoksa 2 saattir dizi oynuyor.
Evet.
Hadi, bu arada yırttın Cem Bey.
Neyi yırttım?
Sen götürmüyorsun çocuğu.
O zaman uyuyalım.
Evet.
Yalnız ben almaya gideceğim, bu konu ne olacak?
Hı?
Sen yine yırtıyorsun yani. Hadi bırakmaya gitmiyorsun, almaya da yoksun. Almaya ben gittim.
Almanya'da mı yokum?
Ay tamam, hadi ben gidiyorum artık.
Dur dur dur, espri yapacağım.
Ne?
Dur, unuttum espriyi.
Espriyi unutmuş.
Dur gitme.
Leo. Gittim. Masalım hazır mısın? Ayakkabını falan da giy bari. Bekletme insanları yağmurda çamurda. Camını da kapat da sen gelene kadar şey olmasın. Ne arıyorsun kız karanlıkta?
Çantamı aradım da.
Hangi çantanı?
Ne, sence ne alayım?
Hangi çantanı? Beyazı al.
Ay forma almam gerçekten gerek. Neyse alayım tekrar.
Çanta almana gerek yok bence. Ne gerek?
Bunu ne yapacağım?
Ha.
Hediye poşetinin içine koyacağım.
Evet. Ama unutma sonra da.
Ya unutmam ya.
Camını da kapatır mısın çocuğum? Sen yoksa sen gelene kadar burası buz gölüne, su gölüne de dönebilir. Evet arkadaşlar, çok şükür hazırlandı. Şimdi arkadaşı alacak ve yolculuyoruz artık. Gerisi masalda. Masal orada doğum gününden birkaç kare çeker bize.
Aa evet. Gel gel. Gel sen
Ortaya atlayacağım.
Vloguma koyacağım bunları. Ay vlog mu? Kaç kaldı? 5. Ama az.
Bu kaldı.
Kocaman lan. Bir şey daha var ama içinde. Ya bir şey daha var.
Bu senin sanırım.
Bir şey daha var. Ay bu benim.
Araya sıkışmış.
Nerede?
Ya şuradaydı ya.
Sıçarım altıma.
Elime geldi ama.
Ha aynı. Ay, buraya koymuştu herhalde.
Şey. <laughs> Sandalye.
<laughs>
Oha, unicorn mu lan bu? Çok güzel. Çok güzel. Ecem beni uyku ayıcı. Gel sarılayım.
Ay.
Gel gel gel.
Ya bir tane daha var. Bir tane daha var.
Biraz.
Buna bak.
Oo.
Bak senin bir tane köpeğin.
Ser evet o.
Evet. Bak senin köpeğin ve kedin var diye köpekli kedili olandan aldım.
Çanta düşünceli.
Kız kıza eğlendik. Çok güzel vakit geçirdik. Şimdi eve geldik. <laughs> Annem karşıda uykulu uykulu. Ne zaman geleceksin? Ne zaman geleceksin? Dedi dedi dedi. Geldik biz de sonunda herkes dağılmaya başlayınca. Çok eğlendik biz. Siz de izlerken nasıl eğlendiğimizi az da olsa anlarsınız zaten. Çok eğlenceliydi. Kız kıza çok güzel bir gündü. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu like atmayı, yorum yapmayı ve hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.